Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün baksana Samsung, ay dur. Arkadaşlar Samsung ve yarısı Samsung, yarısı da iPhone. Baksanıza. Yarısı iPhone, yarısı bir, oha abi şaşırdım, bu ne? Arkadaşlar bir iPhone'e gördüğünüz gibi. Bunu ben bundan yapmadım. Başka bir şeyden yaptım. Arkadaşlar ama size söylemeyeceğim. Ha ha. Arkadaşlar baksanıza yarısı. Çok güzel. Hadi. Oha. Çok güzel oldu. Uy. Bunu arkadaşlar. Arkadaşlar. Böyle yapabiliyorum. Artık sonsuz ben böyle kullanacağım arkadaşlar. Hadi görüşürüz.